Evet Çetinciğim,
Efendim abi.
e, buraya ceviz diktik fidanı.
Fidan diktik.
Böyle koruduk. Bak senin arkadaşların cevize zarar vermesin diye böyle dikenli telle etrafını yaptık.
Evet abi. İnşallah büyür.
Çetinciğim, umarım arkadaşlarım buna zarar vermez.
Yok abi, o kadar terlemiş yani.
İki saat burada e, uğraştık. Ayrıyeten burada da bir tane diktik. Çocuklar diyor ki bu ufacık ya, böyle ufaktan böyle ağaç yapıyoruz. Böyle kolay değil.
Evet.
Öyle değil mi Çetinciğim?
Evet abi.
Yani gördünüz ne zahmetlerle ne taşlar dibinden çıktı. Ya bu kocaman ağaç olacak. Buna bakacağız.
İnşallah abi.
Buradan olduğu zaman ceviz yiyeceksiniz Çetinciğim.
Evet.
Evet, bir yorumun var mı?
Yani inşallah olur abi diyeyim.
İnşallah. Olmazsa yenisini dikeceğiz ama olur inşallah. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.